Merhaba, bugün mayoz bölünme soruları çözeceğim. 7. sınıflar için. Hemen başlayalım. Birinci soru diyor ki, yukarıda verilen olaylardan hangileri mayoz bölünmenin yalnız birinci aşamasında görülür? Biliyoruz ki mayoz bölünme iki aşamadan oluşur. İlk aşamada iki hücre oluşur. Sonra bunlar da tekrar bölünerek sonuç olarak mayoz bölünme sonucunda 4 hücre oluşmasını sağlar. Yani diyor ki şu ilk aşamada sadece gerçekleşen olay olmasını istiyor. Diyor ki homolog kromozomlar arasında parça değişimi gerçekleşir. Bu birinci aşamada gerçekleşen bir olaydır. İkinci aşama zaten şu kısım mitozun aynısıdır. Mitozun aynısı. Eğer mitozun aynısında homolog kromozomlarda parça değişimi olabiliyor diyorsanız onu da alacaksınız ki parça değişimi mitozda olmaz zaten. O yüzden bu ilk kısımda olur, ikinci kısımda olmaz. Kromozom sayısı yarıya iner. Bu da zaten 2n iken şurada n ve n olmuş haldedir. O yüzden bu da ilk kısımda olur. DNA kendine eşler. Bu da bölünmeden önce gerçekleşir. İlk kısma girer. Bu da doğrudur. N kromozomlu 4 yeni hücre oluşur. N kromozomlu 2 yeni hücre oluştu. 4 oluşmadı. O yüzden bunu almıyorum. Eledim. Cevabım 1, 2, 3'tür. Hemen yandaki soruya geçtim. Dördüncü soruya. Dördüncü soru diyor ki aşağıda verilen hücrelerden hangisi mayoz bölünme geçirebilir? Yani 2N hücre olacak ve N, N, N ve N olacak. Tabii mayoz bölünme sadece 2N olması yetmiyor. Aynı zamanda üreme ana hücresi de olması gerekiyor. Bakıyorum. İnsan karaciğer hücresi vücut hücresidir. Eledim. Güvercin sperm hücresi. Sperm bir defa N'dir. Mayoz geçiremez. Elma ağacının yaprak hücresi eledim. Kedideki yumurta ana hücresi. Evet, bu hem üreme hücresidir hem yumurta ana hücresi dediği için 2N'dir. O yüzden doğru cevap Denizli'dir. İkinci soruya bakıyorum. İkinci soru şöyle diyor. Buna göre KLMN hücreleriyle ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Bir hücrenin mayoz bölünmesi, yani 2N, N, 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 burası da N. Bunların hepsi N halindedir. Diyor ki K ve L'nin kromozom sayıları birbirinden farklıdır. K ve L'nin kromozom sayıları 2N N olduğu için birbirine farklıdır. Bu ifade doğru. Ama ben yanlış arıyorum. K sperm ana hücresi ise M sperm hücresidir. K sperm ana hücresi ise M sperm hücresidir. Evet, bu ifade de doğrudur. L ve M'nin kromozom sayıları K'nin kromozom sayısının yarısına eşittir. L ve M N'dir ve K'nin yarısına eşittir. Bu da doğru. Son ifade diyor ki L ve M aynı genetik yapıya sahiptir. Mayoz bölünme olduğu için mayoz bölünmede aynı kalıtsal özelliğe sahip hücreler oluşmaz. O yüzden yanlış olan D şıkkıdır.
Hemen 5. soruya geçelim. Diyor ki bu olayla ilgili ifadelerin hangileri doğrudur? Olaya baktığım zaman hemen bir parça değişimi yani crossing over olduğunu görüyorum. Mavi ve kırmızılar arasında parça değişmiş. Yani homolog kromozomlar arasında. Yalnız mayoz bölünmede görülür. Doğrudur. Homolog kromozomlar arasında parça değişimidir. Doğrudur. Tür içinde kalıtsal çeşitliliğe neden olur. Sağlar. Doğrudur. Üçü de doğrudur. Doğru cevap Denizli. Üçüncü soruya geçiyorum. Diyor ki buna göre mayozda kromozom sayısının yarıya inmesi aşağıdakilerden hangisine neden olur? Eşeyli üreyen bir canlı türünde mayoz bölünmesi sonucu kromozom sayısı yarıya inerek üreme hücreleri oluşur. Bu türün dişi ve erkek bireyleri arasında meydana gelebilecek döllenme ile ise yavru birey oluşur. Yani diyor önce M ve N oluştu, sonra bunlar tekrar 2N'e dönüştürdü. En başta 2N'di. Tabii bu mayoz olduğu için şöyle de şöyle de yapalım. 4 tane oluştu. Bunlar tabii farklı, biri sperm biri yumurta olduğu için farklı farklı canlılardan geldiğini varsayalım. Şöyle yapalım. Bu durumda burada bir kromozom sayısının sabit kalması mantığı vardır. Tüm yavruların anne ve baba ile eşit kromozom sayısına sahip olması, evet bu doğru cevaptır. Diğerlerini kontrol ediyorum. Yavruların anne babadan birer tam olarak benzemesi, birebir tam olarak benzemesi bir defa mayozda mümkün değil bu. Anne ve baba ile yavruların genetik yapılarının aynı olması, bu da mümkün değil. Genetik çeşitlilik var. Yavru bireylerin birbiriyle aynı genetik yapıya sahip olması mayoz için bu da geçerlidir. Zaten cevabımız belliydi. Altıncı soruya bakalım. Yukarıda verilen mayoz bölünmeye ait şema incelendiğinde hangi sonuca ulaşılamaz? 4 yeni hücre oluşur. Kromozom sayısı yarıya iner. Oluşan yavru hücreler yeniden mayoz geçirir. Yavru hücrelerin kalıtsal yapısı ana hücreyle farklıdır. Bu üçü doğrudur ama mayoz bölünme geçiren bir canlı tekrar mayoz geçiremez. Yani şurada gördüğümüz N olan canlıların N bölü 2 gibi bir olma durumu yok. O yüzden C şıkkı doğru cevaptır. Evet, 7. soruya bakıyorum. Diyor ki K hücresinde meydana gelen bir hücre bölünmesi aşağıda verilmiştir. Mayoz olduğu belli, bölmüş. Buna göre K hücresi ile ilgili sperm hücresi olabilir. K sperm olamaz ama sperm ana hücresi olabilir. Eledim. Mayoz bölünme geçirmiştir. Kesinlikle doğrudur. Kesinlikle bir hayvan hücresidir. Buna bilemem. Buradaki bahsettiği bu yuvarlak hayvan hücresini temsil eden bir yuvarlaklık değildir. Bu sadece şema çizilirken yuvarlak çiziliyor. Şöyle bir şema zaten görmüş olmanız mümkün değildir. Yani böyle kare kare. Yani bunda bahsettiği bu yuvarlaklık hayvan hücresindeki yuvarlaklık değildir. O yüzden bilemeyiz. Hangileri doğrudur? Kesin dediği için bunu da eliyorum. Hayvan hücresi olabilir deseydi kabul edecektim. Bu durumda A şıkkı yalnız 2 doğrudur.
10. soruya geçtim. Bölünmekte olan bir hücreye ait aşağıdaki evre çizilmiştir. Bakıyorum parçalar kutuplara dizilip ve tekrar ayrılmış. Demek ki bu anafaz evresi. Bu hücre ile ilgili üreme hücresidir. Bir defa bu üreme hücresi olsaydı mayoz geçiremezdi. Üreme ana hücresi olması lazım. O yüzden eledim. Bunlara dikkat edin. Mayoz bölünme geçirmektedir. Kesinlikle doğru. Nereden anladım? Bak parça değişimi yapmış. Burası kırmızı, burası kırmızı, burası mavi. Mavi ve kırmızı arasında parça değişimi olduğu için mayoz olduğunu anlıyorsunuz. Bu evrede homolog kromozomlar birbirinden ayrılmıştır. Bu ifade de doğrudur. Cevabımız C şıkkıdır, 2 ve 3. 8. soruya bakıyorum. Mayoz bölünmede gerçekleşen aşağıdaki olaylardan hangisi mayozun birinci bölümünde görülürken ikinci bölümde görülmez? Az önce birinci soruda benzer bir soru vardı. Diyor ki N kromozomlu hücre oluşması. Bu ikisinde de görülür. Yani şöyle düşünün, 2N. Bak birincide görüldü N, N. İkincide yine N, N görüldü. Demek ki bu ikisinde de oluyormuş. Kalıtsal madde miktarının iki katına çıkarılması bu hazırlık evresinde olur. Arada bir hazırlık evresi olmaz. O yüzden bu doğru cevabımız budur. Bakalım diğerlerine de. Kromozomların hücrenin ortasına dizilmesi burada da burada da dizilir. Çekirdek bölünmesi burada da burada da olur. O yüzden B şıkkı görülmez. Çünkü tekrar bir hazırlık evresi geçirmez. Hemen yan tarafa geçiyorum. 11. soru. Eşeyli üreyen bir canlının farklı hücrelerinde birer kez gerçekleşen K ve L hücrelerinin bölünmelerine ait bazı özellikler verilmiştir. Buna göre üçgen ve kare nedir diyor. Bakıyorum K, 2N, 2N ikisi de sonra 2N olarak kalıyor. Demek ki kromozom sayısı değişmiyor. Oluşan, o zaman bunun mitoz olduğunu biliyorum. Mitoz. Kromozom sayısı değişmiyorsa oluşan hücrede 2 tane olmak zorunda. Burada ne olduğu belli değil ama oluşan hücrenin 4 olduğundan bunun mayoz olduğunu biliyorum. Bu sefer bunun ne olduğunu çözüyorum. Çünkü kromozom sayısı yarıya inmeli. Demek ki N ve 2 olmalı. Önce 2'yi yazıyorum, sonra N'yi. Çünkü öyle istemiş. B şıkkı doğru cevaptır. Ve 9. soruya bakıyorum hemen. Diyor ki verilen metindeki kromozomlar arası parça değişimi aşağıdaki durumlardan hangisine neden olmaktadır? Dünya üzerinde yaşayan yaklaşık 7,5 milyar insandan hiçbirinin birbirine tıpatıp benzemez. Bunun nedenlerinden biri üreme hücrelerini oluşturan mayoz bölünme sırasında homolog kromozomlar arasında gerçekleşen parça değişimidir. Böylece yavrudaki gen yapısı anne ve babasının gen yapısından farklı olur. Burada kalıtsal çeşitlilikten bahsediyor. Bu neye neden olur? Tür çeşitlilik kesinlikle doğrudur. Üreme hücrelerinin oluşması, 4 hücrenin oluşması, tür içi kromozom sayısının sabit kalması. Hayır, bu tür içi çeşitlilikten kastediyor. Zaten o kadar insan birbirine benzememesi tür içindeki çeşitlilikten kaynaklanıyor. Buna da ilerleyen senede öğreneceksiniz. Varyasyon.
denir. 12. soru. Mayoz sonucu oluşan insana ait sağlıklı spermle ilgili hangileri doğrudur diyor. Kalıtsal yapıları aynıdır bu spermlerin. 4 tane oluştu. 4'ünün kalıtsal yapısı aynıdır diyor. Mümkün değil, mayoz bölünme çeşitlilik olmak zorunda. Bir önceki sorudaki gibi. Kromozom sayıları N, N, N aynıdır. Doğru. Mayoz bölünme geçirebilir. Hayır, artık N olan bir hücre tekrar mayoz geçirme durumu olamaz. O yüzden bunu da eledim. Baktığım zaman A şıkkı yani yalnız 2 doğrudur. Evet, bu da son sorumdu. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.